Sevgili gençler, tekrar merhabalar. Kişisel yaşamı konu alan metinlerde anıyla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda biyografi, otobiyografiden bahsettik arkadaşlar. Anıdan bahsediyoruz. Anı ya da diğer ismiyle hatıra diye biz bunu biliyoruz. Evet, öğrencilerim hazır, sınıfım hazır. Herkes arkadaşlar A Y T konularını dinlemeye devam ediyor. Artık yavaş yavaş biliyorsunuz sona yaklaşıyoruz. Sizler A Y T ile ilgili konuları artık bitireceksiniz. Arkadaşlar mutlaka tekrarlarımızı ihmal etmeyelim. Videolarımızı izleyelim. Arkadaşlar İl Milli Eğitim'in YouTube kanalındaki e, videolarımız e, size bir tık uzakta. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza ve bir beğeniyi de bize çok görmezsiniz umuyoruz deyip hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz. Servet-i Fünun döneminde anı karşımıza nasıl çıkar? Arkadaşlar anı bundan önceki dönemlerde yine tabii ki bizim edebiyatımızda aslında farklı isimlerde var. Hatırat diye geçiyor zaman zaman. Ee, o yüzden biz ciddi anlamda tabii ki karşımıza Servet-i Fünun döneminde çıkıyor. Ondan önce çok fazla da yeni ismiyle yok. Bir kimsenin başından geçen ya da yaşadığı dönemde tanık olduğu olayları, durumları konu edinen yazı türüdür. Biraz önce bahsettik. Hatıra diye de bilinir değil mi? Peki bu yazı türünün yazılma amacı nedir? Hayat tecrübelerini paylaşmak. Evet, yani genellikle zaten anıyı kim yazar? Hatırayı kim yazar? Toplum tarafından tanınan, bu bir sanatçı, bu bir bilim adamı, bu bir arkadaşlar siyasetçi özellikle kendi yaşadığı dönemde anılarını ne yapar? İnsanlara anlatır. Çünkü bunlar merak uyandırır. Evet, unutulmaya yüz tutan toplum değerlerini tanıtmak ve yaşatmak gibi. Bunlar da vardır ya. Yani geçmiş dönemde işte e, sosyal hayat nasıldı? E, bunlarla ilgili bilgiler aktarılır. İnsanlar o dönemleri daha iyi anlarlar o anıları okuduğu zaman. Peki anı yazarı yaşadığı olayı üstünden zaman geçtikten sonra tarafsız bir bakış açısıyla kaleme alır. Gerçeğe bağlı kalır tabii ki, yani bu önemli. İçten bir anlatımı vardır. Anı yazarı tanık olduğu olayları kişisel ve dönemleri kendi bakış açısıyla arkadaşlar bazen verir. Çünkü kendi yaşadığı olaylar olduğu için kendi eğilimleri burada önemlidir arkadaşlar. Yazar anlatımında mektuplardan yararlanır, fotoğraflardan, günlük ve belgelerden de yararlanır. Bu yönüyle anılar yaşadığı dönemin ekonomik, toplumsal, siyasal, kültürel ve tarihi yapısını yansıtan birer belge niteliği taşır. Bakın, unutmamanız gereken nokta bu işte, anıların özellikle tarihle çok yakından ilişkisi vardır arkadaşlar.
Peki Türk Edebiyatı'na baktığımızda anıyla ilgili geçmiş dönemlerde vardır demiştim size, hatırlayın. Anı var bizim edebiyatımızda. Ee, arkadaşlar Türklerin e, farklı dönemlerde yazdığı bir takım anılar vardır. İlk yazılan anı eser ise bizde arkadaşlar Babür Şah'ın Babürnamesi diye bilinir. Bakın dikkat edin. Babürname. Babür Şah'ın Babürnamesi diye bilinir. Bu eser anı türünün en güzel örneklerindendir. İlk eserlerdendir arkadaşlar. Hatta bazıları şöyle de diyorlar. Anı gezi tarzı karışık bir eserdir de derler. Ziya Paşa'nın Tanzimat döneminde Defteri Amal adlı eseri, Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu adlı eseri. Muallim Naci arkadaşlar asıl ismi Ömer, Ömer Naci'dir. Muallim Öğretmen Naci oradan gelir. Tanzimat döneminde kaleme alınan anı türünün en güzel örnekleridir. Ziya Paşa'nın Defteri Amal ve Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu arkadaşlar. Unutmayın. Ömer Seyfettin'in eseri gibi düşünmeyin bunu. Bazen karıştırıyorlar onunla. Peki bu türün batılı anlamda ilk örnekleri Servet-i Fünun döneminde veriliyor. Servet-i Fünun dönemi öncesinde daha çok eski edebiyat tarzında örnekler verilmiş. İlk batılı tarzdaki örneklerini veren kişi Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Nedir? kırk yıl arkadaşlar. Bir de bundan birlikte yazdığı Saray ve Ötesi. Bu iki eser özellikle Halit Ziya Uşaklıgil'in işte sanat yaşamındaki kırk yılı anlattığı eseri, bir de sarayda katiplik yaparken orada yaşadığı anılarını kaleme aldığı Saray ve Ötesi diye aslında son dönem Osmanlı arkadaşlar hayatına ışık tutan çok önemli eserlerden biridir. Ayrıca Mehmet Rauf'un Edebi Hatıralar adlı eseri anı türünün yine en güzel örneklerindir. Anı türünü sevgili gençler özellikle size tavsiye ederim. Çünkü neden? Anılar gerçekten yani romandan, hikayeden, roman hikayede gereklidir, okunması gereken eserlerdir. Ama bu tür özellikle geçmiş yaşamların anlaşılmasında daha faydalıdır. Geçmiş yaşama ve tarihi olaylara merakınız varsa bu tip eserlerden keyif alacağınıza inanıyorum. Anıyla ilgili başka neler söyleyebiliriz? Yani anı başlı başına edebi tür olsa da hikaye ve romana da kaynaklık edebilir tabii ki. Çoğu zaman yazar kurmaca ile eserini oluştururken kimi zaman da yaşadıklarını, yani şahit olduklarını roman ve hikayeye ekler. Aslında yazarın bir nevi şöyle düşünün arkadaşlar. Yazarın hayal dünyası anıları sayesinde zenginleşir. Bakın çok önemli bu. Yani bir yazarın ne kadar kurmaca yönü güçlüyse aslında anıları da o kadar fazladır. Bu da çok önemli bir etken. Anıları kuvvetli olan insanların kurmaca gücü çok yüksektir arkadaşlar. İyi romanlar yazarlar.
Peki şimdi geldik Servet-i Fünun dönemindeki en önemli sanatçılarımızdan biri Hüseyin Cahit Yalçın. Zaman zaman diğer alanlarda biz sanatçılarımızı anlattık. Romanda anlattık, hikayede anlattık, tiyatroda anlattık. Her dönemdeki o alanla ilgili önemli sanatçılarımızı tek tek verdik size. Bahsettik bunlardan. Geniş bir edebiyat arşiviniz var artık İl Milli Eğitim'in YouTube kanalında. Çünkü arkadaşlar orada bizim müfredatımızla ilgili nokta atışı her konuya A Y T'de karşınıza çıkabilecek her konuya ulaşabilirsiniz. Yani istediğinizi oraya yazıp o konu anlatımına mutlaka ulaşabilirsiniz artık. Güzel bir hem T Y T arşivimiz çok zengin hem de A Y T arşivimiz çok zengin. Bunları biz size zaten not olarak kitap halinde de en son Ölçme Değerlendirme Müdürlüğümüz tarafından bunlar P D F olarak baskı olarak sizlere sunuluyor sonrasında. Hüseyin Cahit Yalçın demiştik. Tekrar oraya dönelim. Hüseyin Cahit Yalçın Servet-i Fünun'un son büyük şairlerinden biridir. Neden önemlidir? Çünkü Hüseyin Cahit Yalçın, ben özet geçiyorum orayı, aslında yazdığı bir eserle topluluğun dağılmasına ve derginin kapatılmasına yol açtı. Edebiyat ve Hukuk adlı bir makale çeviriyor Fransızcadan. Biliyorsunuz dönem istibdat dönemi olduğu için yani baskı yayınlara, ondan sonra kitaplara, neşriyata, gazetelere, dergilere bir baskı söz konusu şairlere, yazarlara. Bu baskıdan dolayı da bu baskıya karşı bir yazı yazıyor Hüseyin Cahit Yalçın ve bu yazı yayınlandıktan sonra dergi kapatılıyor, topluluk da bu şekilde dağılıyor. Ama şunu söyleyelim, Hüseyin Cahit Yalçın'ın arkadaşlar özellikle de e, Servet-i Fünun'da aynı zamanda liselerde müdür müdür yardımcılığı yapmış, milletvekilliğinde görevlerinde bulunmuş. Nadide adlı bir romanı vardır. Bakın çok önemli bir romandır o. Yani güçlü bir şair olduğunu şuradan anlıyoruz. Lise yıllarındayken, öğrenciyken yazıyor bu romanı. Yani güzel bir hayal gücü var yani. Kurmaca yeteneği çok güçlü demek ki. Nadide adlı romanı daha lise yıllarındayken yazıyor. Servet-i Fünun döneminde daha çok roman, hikaye ve eleştirileriyle ön plana çıkan bir yazardır. bin dokuz yüz sekizden sonra siyasi yazılar yazar. Biraz önce bahsettim bu özelliğinden. Servet-i Fünun topluluğundayken bu edebiyatı eski edebiyata karşı daima savunmuştur. Yeni edebiyat, edebiyat-ı cedidenin kavramı yeni edebiyat zaten. Servet-i Fünun divan edebiyatına, eski edebiyata karşı ne yapıyor? Savunuyor sürekli. Eski yeni tartışmalarında bağlı bulunduğu Servet-i Fünun topluluğuna destek oluyor. Özellikle de Tanzimat dönemi sanatçılarıyla tartışıyor bu konularda. Ahmet Mithat Efendi gibi arkadaşlar isimlerle tartışıyor. Eserlerini gerçekçi bir bakış açısıyla yazıyor. İç ve dış gözlem onun eserlerinde çok önemli. Hikaye, roman, fıkra, mensur şiir türünde yazdığı eserleriyle şairane bir üslup kullanmıştır. Ayrıca hayatı muhayyel, hayatı hakikiye sahneleri, romanları hayal içinde arkadaşlar e, yine roman türünde yazdığı eserleri, biraz önce söylediklerimiz hikayeydi, bir düzeltme yapalım. Eleştiri tarzında yazdığı Kavgalarım, Edebiyat anıları, siyasi anılarda anı türünde yazdığı eserleridir. Evet, önemli. Anı türünde yazdığı eserleri de mevcut. Peki Cumhuriyet dönemi edebi tür çeşitliliği yönüyle oldukça zengin bir dönemdir. Bu dönemde anı türünde de birçok eser verilmiştir. Hemen hemen her sanatçı bu dönemde anılarını ne yapmış? Kaleme almıştır. Peki nelermiş bunlar? Bir bakalım hemen. Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Zoraki Diplomat, Anamın Kitabı. Bunlar kimin eseri? Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bak çok önemli. Zaman zaman L Y S'de soruldu. Yakup Kadri zaten L Y S'de çok sorulan yazarların başında yer alır arkadaşlar. E, A Y T'de eski ismiyle L Y S dedik. Evet, oraya gidiyor zaman zaman A Y T'de arkadaşlar. Siyasi ve Edebi Portreler Yahya Kemal Beyatlı'nın eseri. Üç Nesil Üç Hayat Refik Halit Karay'ın eseri. Dikkat edin bakın. Boğaziçi Yalıları Abdülhak Şinasi Hisar. Zaten Boğaziçi kavramını duyduğunuz anda Abdülhak Şinasi Hisar'ın çok eseri var bununla ilgili. Türk'ün Ateşle İmtihanı Mor Salkımlı Ev. Halide Edip Adıvar'ın anı türünde yazdığı eserleri. Bak çok önemli. Kurtuluş Savaşı dönemini anlatıyor eserinde. Bizim Yokuş, Portreler, Yusuf Ziya Ortaç, Çankaya Zeytindağı, Falih Rıfkı Atay önemli bir isim. Özellikle Atatürk döneminde anı türünde Atatürk'le ilgili anılarını en çok paylaşan kişidir. Kim? Falih Rıfkı Atay. Unutmayın. Yılanlı Kuyu'dan Necip Fazıl Kısakürek, Anı Değil Yaşam, Oktay Akbal. Peki bir de Falih Rıfkı Atay'a değinelim ve anıyla ilgili bilgileri de burada tamamlayalım. Falih Rıfkı Atay, Cumhuriyet döneminin en büyük yazarlarından biridir arkadaşlar. Fıkra, makale, anı, gezi, sohbet türünde eserler veriliyor. Kalemini Cumhuriyet'in yerleşmesinde ve Atatürk inkılaplarının benimsenmesi. Bak dikkat et. Burası çok önemli sevgili arkadaşım. Cumhuriyet'in yerleşmesi, bakın dikkat edin. Özellikle inkılapların yerleşmesinde, insanların onları benimsemesinde Cumhuriyet dönemindeki şairlerimizin, yazarlarımızın çok büyük katkısı olmuştur arkadaşlar. Ustaca kullanıyorlar kalemlerini çünkü döneme destek veriyorlar arkadaşlar. Yazıların sade bir dille kaleme alınmasını savunmuştur. Arapça, Farsça kelimelerin dilimizden çıkarılmasını istemiştir. Çünkü bakın bir harf inkılabı yapıldı. Yeni harfleri geçtik. Osmanlıca yani Arap alfabesini terk ettik, Latin alfabesine geçtik. O yüzden de dönemin şairleri, sanatçıları ne yapıyor bunu? Destekliyorlar. Türkçenin uydurma kelimelerle halktan uzaklaşmasına da karşı çıkıyor. Yani öz Türkçe olan sözcükleri savunuyor. Bağımsız bir dil olarak gelişmesi için çaba sarf etmiştir Türkçenin bağımsız bir dil olması için. Cumhuriyet döneminden Türk Edebiyatı'na ve Türk diline gerek yazıları gerekse Türk dili hakkındaki fikirleri ile hizmet etmiştir. Eserlerinde toplumsal ve siyasi hayatı genellikle işliyor. Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, Taymis Kıyıları, Tuna Kıyıları ve Hint adlı gezi yazıları mevcut. Bakın çok gezi yazısı var. Önemli bir bilgi. Deniz, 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 kıyı, deniz. Deniz kıyı varsa o Falih Rıfkı Atay'ın gezi yazısıdır.
Eski Saat, Pazar Konuşmaları Fıkraları, Ateş ve Güneş, Zeytin Dağı, bunlar arkadaşlar Çankaya ve Mustafa Kemal'in Mütareke Defteri adlı anı türünde yazdığı eserler. Dikkat, tekrar söylüyorum. Ateş ve Güneş, Zeytin Dağı, Çankaya, Mustafa Kemal'in Mütareke Defteri. Bunlar da arkadaşlar anı türünde yazdığı eserlerdir. Sevgili gençler, yani sondan üçüncü konumuzu bitirdik ve bir sonraki dersimizde, videomuzda da günlüğe geçeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.